Hastayı kaybediyoruz. Hemen elektroşoku hazırlayalım. yetmiş jul.
Hazır.
Anne!
He?
Anne!
Ne var?
Anne!
Ne oldu? Ne? Bir şey mi oldu canım?
Hayır hayır anne. Anne, hastaneden aradılar.
Günnur abla bilmiyorum ne demek ya. Bak abla. Bak çok basit bir şey soracağım. Hoca hanım konağa döndü mü, dönmedi mi? Görmedim. Tamam, tamam kapat. Tamam.
Kahraman Bey'in uçağın inmesine daha epey bir zaman varmış. on sekiz saat sürüyormuş uçuş Ensar abi.
Tamam da şimdi Arjantin'e gideceği tuttu.
Ne yapacağız abi?
Ne bileyim ne yapacağız?
Beyin ölümü için kritik noktada. Üç kriterden ikisi gerçekleşti. Gidişat üçüncü kriterin de gerçekleşeceğini gösteriyor.
Nasıl yani? Hangi iki kriter gerçekleşti? Üçüncü kriter ne?
Birincisi derin koma, ikincisi solunum yokluğu. Çünkü akciğerleri yaşam destek ünitesi sayesinde çalışıyor şu anda. Bunun için bir takım testler yapacağız. Bu testlerin sonucuna göre Oylum Hanım'ın kararını bekleyeceğiz.
Ne karar?
Kolay bir karar olmayacak biliyorum ama acil organ nakli bekleyen bir hastamız var.
Ah, e, e, birilerine ulaşabildiniz mi?
Ha yok. Maalesef.
Nazan Hanım'ı aradınız mı?
Ya o da Diyarbakır'a gitmiş. İkisinin de telefonu çekmiyor galiba. Telefonları kapalı.
E, Kahraman Bey, o da mı yok?
Kahraman abi Arjantin'e gitti bu sabah. Orada bir şirketi var. Yapması gereken işler varmış. Gerçi nereden bilsin? Yani böyle acil bir durum olacağını bilseydi gitmezdi zaten.
Yani Diclelilerden kimse yok şu anda bu hastanede, öyle mi?
Yok.
Anladım, tamam. Ee, biz e, yukarıdayız. Eğer bir haber alırsanız lütfen hemen bize de bildirin, olur mu?
Tabii ki.
Tamam, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Şey, peçete vereyim ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Bu, buyurun. Bu sizde kalabilir.
Teşekkürler. Kızım Özge. Daha yirmi beş yaşında. Bir yıldır karaciğer nakli bekliyor. Genetik mühendisliğinde yüksek lisans yapıyor. Umutları var. Daha yapacak çok şey var.
Onu yaşatmak için elimden gelen her şeyi yapardım ama çok çaresizim, çok.
Mualla Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mualla Hanım.
Ha.
Sabahtan beri size ulaşmaya çalışıyoruz biz de.
Bu ne surat? Kötü bir haber mi var? Oğluma bir şey mi oldu? Behram'a bir şey mi oldu söyle.
Mualla Hanım.
Konuşsana kızım.
Behram Bey'in beyin ölümü gerçekleşmiş olabilirmiş.
Beyin ölümü mü?
Nazan, bunlar oğlumun fişini çekecek. Kesin kesin çekecek. Hadi hemen hastaneye acil. Çabuk.
Tamam, yürü.
Çabuk.
Teyze yavaş. Yavaş hayatım.
Oğlum, oğlum.
Yavaş hayatım.
Behram, yetmez mi artık? Heh? Sıkılmadın mı burada durmaktan? Kalksana artık. Sen çok güçlü bir adamsın. Hep çok güçlüydün. Hiç pes etmedin. Ne olur yine pes etme, olur mu? Ne olursun kendin için, bizim için lütfen. Biliyor musun? Başkalarına can olabilecek misin? Behram, ben ne yapacağım bilmiyorum. Ne olur yardım et bana. Ne olur uyan.
Ha, sakın! Sakın dokunmayın oğluma! Sakın! Sakın dokunmayın oğluma! Sakın! Bu hastaneyi başınıza yıkarım.
Mualla Hanım, lütfen sakin olun.
Sürüm sürüm süründürürüm sizi.
Sakin olun, tamam, tamam, tamam.
O benim oğlum. Ben onun annesiyim.
Tamam.
Ben bu makinanın kapanmasına izin vermiyorum.
Sakin olun Mualla Hanım. Sakin olun lütfen.
Oğlum, oğlum. Benim oğlum da ölmedi. Benim oğlum ölmedi.
Teyzem, teyzem, teyzem.
Oğlum edeceğim ben seni. Oh!
Teyzeciğim sakin ol, tamam. Katil.
Katilsin sen. Sen ne hakla benim oğlumun ölmesine karar veriyorsun? Ha? Sen kimsin ulan?
Mualla Hanım sakin olun. Lütfen.
Öldüreceğim, bırakın. Sen, sen ne hakla benim oğlumu öldürmeye kalkarsın?
Sakin olun. Lütfen.
Ha? Sen git önce öz babanın kim olduğunu öğren. Kurusu. Bırak. Babası belirsiz kurusu.
Yapmayın.
Sen kimsin ulan? Kimsin sen?
Teyze, teyze yapma ne olur yapma.
Bırakın. Oğlum.
Kan grubumuz tutmadı. Baban A B, sen sıfırsın. Mümkün değil dediler. Ama ben inanmadım. Hastanedekiler bir yanlışlık yaptı diye düşündüm. D N A testi yaptırmak istedim. Yaptırdık. Ne babanla ne benimle. Hiçbir bağ yok. Bizim kızımız olman mümkün değilmiş. Ama bu biyolojik bir durum sadece. Bir önemi yok oylum.
Annem. Kızım. Kızım.
Oğlum. Annem değil misin sen benim?